Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme ateyna Musa'l kitabe temamen alellezî ahsene ve tafsilen likulli şeyin ve huden ve rahmeten leallehum bilikâi rabbihim yu'minun. En'âm Sûresi 154. ayeti okudum. Bir önceki ayetlerde Allahu Teala kendi yolunun özelliklerini anlattı. Bize yasalarını bildirmişti. Bu yasalara uyun, bu yol benim yolumdur. Bu yolun sağında ve solunda olan yollara uymayın demişti. Bu okuduğum ayette de Musa Aleyhisselam'a bir kitap verdiğini söylüyor Rabbim. Bu kitap iyilik yapanlara, muhsinlere, Allah adına yaşayanlara, Allah'ı görüyormuşçasına ona kul olanlara nimetlerinin tamamlanacağını söylemişti. O kitapla, Tevrat'la ve o gün Müslümanların ihtiyacı olan her türlü bilgiyi de yasaları da Rabbim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan önce Tevrat'ta Musa Aleyhisselam'a indirmişti. Yine Tevrat'ın özelliği de Kur'an-ı Kerim gibi, Zebur, İncil gibi, sayfeler gibi, Rasuller gibi hidayet rehberliğiydi ve rahmetti Müslümanlara. İşte bu nimetle umulur ki diyor Rabbim, Rablerine kavuşmaya iman ederler. Onlar mümin olurlar. İsrailoğulları Allah'ın istediği bir hayata dönerler. Dönmüşlerdi. Musa Aleyhisselam'la beraber özgürce Sina çölüne ulaşmışlardı. Ama kalplerdeki özgürlük tamamlanmamıştı. Siyasal özgürlük gerçekleşti. Firavun ve orduları denizde boğuldu. Müslümanlar Musa Aleyhisselam'la beraber, İsrailoğulları Musa Aleyhisselam'la beraber çöle geçtiler, Sina çölüne. Artık siyasal özgürlük tamamlanmıştı. Üzerlerinde zorba bir sistem yoktu. Ama kalbi özgürlük tamamlanmamıştı. Çünkü 200 yıllık bir zorba sistemin altında inim inim inlemişlerdi. İnanmadıkları bir hayatı yaşamak zorunda kalmışlardı. Şimdi Tevrat'la, rehber Musa ve Harun Aleyhisselam'la İsrailoğulları yani Müslümanlar özgürleşeceklerdi. 40 yıl özgürlük tamamlandıktan sonra kalbi özgürlük, Allah vaat ettiği toprakları, Filistin topraklarını Müslümanlara nasip edecekti. 155. ayet ve hâzâ kitabun, işte kitap yani Kur'an, enzelnâhu onu indirdik, mübarekün bereketlidir, üstündür, yücedir, şereflidir. Fettebi'ûhu, ona tabi olun der Rabbimiz Teala. Fettebi'ûhu yani bu Kur'an'a, vettekû Allah adına yaşayın, lealleküm turhamun, umulur ki rahmete uğrarsınız, Allah size merhamet eder.
Dedi Tevrat'la ilgili leallehum bi liqai rabbihim yu'minun. Rablerine kavuşmaya imanları tamamlanır dedi. Kur'an'la da umulur ki rahmete, Allah'ın rahim olan, gaffar olan Allah'ın merhametine ulaşırlar dedi. Şimdi Mekke toplumunun bir değerlendirmesi var. Entekulu demeyesiniz diye 156. ayet. İnnemâ unzilel kitâbu alâ taifeteyni min kablina. Bak bizden önceki iki topluma, yani Musa Aleyhisselam'a inananlarla İsa Aleyhisselam'a inananlara, o günkü ismiyle veya Kur'an'daki ismiyle Yahudilere ve Hristiyanlara bir kitap indirilmişti bizden önce. Ben künne an dirasetihim legafilin. Biz o kitaplardan gaflet içindeydik. Bizim onlardan haberimiz yoktu demeyesiniz diye bu kitabı indirdik diyecek Rabbim. 157. ayet. Evtekulu yine demeyesiniz diye lev ennâ unzile aleynel kitabu, bize de bir kitap indirilseydi, İsrailoğullarına indirilen Tevrat gibi, Zebur gibi, İncil gibi bize de bir kitap indirilseydi, lekünnâ ehdâ minhum, biz o İsrailoğullarından yani Yahudilerden ve Hristiyanlardan daha doğruda, daha hidayette olurduk demenizden önce işte ben size bu kitabı indirdim diyor Rabbim. Fakat caeküm beyinetüm min rabbiküm ve huden ve rahme. İşte size Rabbinizden bir beyine geldi, kanıtlar geldi, deliller geldi, hidayet rehberliği geldi. Karanlıklar arasında açabileceğiniz, gidebileceğiniz bir yol rehberi geldi ve Allah'ın en büyük nimeti olan rahmet geldi. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam geldi. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Kur'an indi ve rahmettir Kur'an, şifadır, berekettir, basirettir. Şimdi Muhammed Aleyhisselam'la birlikte Mekke toplumu şereflendi. Muhammed Aleyhisselam'la birlikte dünya şereflendi. Artık dünyada hiçbir toplumun bize de bir elçi, bize de bir Resul, bize de bir nebi gönderseydin ya Rabbi diyecek hakkı kalmadı. Allah onu Mekke'de, dünya şehirlerinin anası olan Mekke'de Resul ve Nebi olarak görevlendirirken ona öyle bir yön çizdi ki, öyle bir alan gösterdi ki لِتُخْرِجَ النَّاسَ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. <coughs> Bütün insanlığı <coughs> karanlıklardan aydınlığa çıkarasın diye ben seni görevlendirdim dedi.
Alemleri rahmet olarak seni gönderdim dedi. Cinler ve insanlar bu rehberliğin, bu risaletin, bu nübüvvetin hidayeti doğrultusunda Allah'ın lütfuyla doğruya gideceklerdi. Karanlıklardan aydınlığa çıkacaklardı. Ve hiçbir kimsenin de ne o gün Mekkelilerin ve dünyaların ne de bugün bizim, bize de bir peygamber gelseydi, bize de bir kitap indirilseydi deme hakkımız yok. Şu anda bu kitap nazil olmaya devam ediyor. Şu anda bu kitabı pratikte uygulayan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı aramızdadır, gözümüzün önündedir. Bütün hayatında hiçbir gizlilik yoktur. Başından sonuna kadar bireysel hayatından, aile hayatından, ekonomik siyasal hayatından, savaş barış düşüncesinden ya da düzeninden, yani neyse bir dünya hayatında ne varsa bütün dünya hayatına örnek olacak şekilde Allah tarafından eğitilmiştir Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. O eğitilmesi şu anda gözümüzün önünde mükemmel bir örnek olarak durmaktadır. Kitap yine varlığını sürdürmektedir ve de dileyen bu rehbere, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a dileyen bu kitaba iman eder ve kul olarak Allah'a Ya Rabbi der, önder ve Nebi, Resul olarak da Efendimiz'i kabul eder, din olarak da dinim İslam der. Ama bunlara rağmen femen azlemu mimmen kezzebe bi ayatillah, Allah'ın ayetlerini yalanlayandan daha zalim kim var diyor Allahu Teala. Rabbim bu kadar lütfedecek, nimetler verecek ama insanlar Allah'ın ayetlerini yalanlayacak. Bu olur şey değil. Ve sadefe anha, ondan yüz çevirinden benim Kur'an'la, benim peygamberle, benim Allah'la artık bizim Kur'an'la, bizim Allah'la, bizim peygamberle artık bir işimiz kalmadı. Modern dünya, seküler dünya artık bütün her şeyini kendi aklıyla çözebilecek güce geldi. Artık Allah'ı bitirdik. Yeryüzünde Allah'ı devre dışı bıraktık ve gücümüz yeterse gökyüzünden de devre dışı bırakacağız iddiasıyla bir hayat sürerlerken Allahu Teala diyor ki benden, kitabımdan yüz çevirenden daha zalim kim var? Senezzillezine yastifune an ayatina, ayetlerimizden yüz çevirenlere ne var? Su'el azab bima kanu yastifun. Ayetlerimizden, kitabımızdan, elçimizden ve benden diyor Rabbim yüz çevirenlere azabın en kötüsünü tattıracağız der Allahu Teala, onları cezalandıracağız. 157. ayet En'am suresi.
Ve 158. ayet. Hel yanzurun, bu tehditten sonra Allahu Teala Mekkelilere ve bu tehditten sonra şu anda dünyalara, bizlere diyor ki hel yanzurun, neyi bekliyorlar? İlla en te'tiyehumul melake, meleklerin yeryüzüne inip onları helak etmesini mi bekliyorlar? Ev ye'tiye rabbük, Rabbinin aralarına gelmesini mi bekliyorlar? Haşa. Allah muhafaza. Yani istekler felaket. Ev ye'tiye ba'du ayati rabbik. Yoksa Rabbinin bir kısım ayetlerinin gelmesini mi bekliyorlar? Gazap ayetleri veya azap ayetleri neyse, ya Rabbi sen bize gazap etme ya Rabbi, sen bize böyle isteklerde bulundurtma. Biz seni kabul ediyoruz. Rabbimizsin ve ilahımızsın, vekilimizsin ya Rabbi. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbik. Evet, Rabbinin bazı ayetleri geldiği zaman, ayetlerinin bir kısmı geldiği zaman, yani bir melek geldiği zaman bir insana, yani ölüm meleği ya da melekler geldiği zaman bir ülkeyi, bir şehri helak etmek üzere görevli olarak geldikleri zaman ya da güneş batıdan doğduğu zaman, Dabbetül Arz çıktığı zaman, o zaman mı bu insanlar iman edecekler? O zaman iman edenlere la yenfe'u nefsen imanuha. Artık ölüm meleği gelmiş, azap emri gelmiş, toplum, fert hepsi gidecek. Kıyamet kopuyor. O zaman fayda vermez iman. Lem tekün amenet min kablu ev kesebet fi imaniha hayra. Eğer daha önce iman etmemişlerse, yani ölüm gelmezden önce, kıyamet kopmazdan önce, azap melekleri inmezden önce iman etmemişlerse yahut iman etmişler gibi görünüp de imanları onlara bir fayda vermemişse, yani imanları onları Allah'a götürmemişse, Allah için eylemlere, amellere ulaştırmamışsa bir fayda yoktur o imanın. Kul söyle ey Resulüm, İnteziru, bekleyin. Ayet mi beklersiniz? Mahşerde Rabbinizin inmesini mi beklersiniz? Meleklerin yeryüzüne gelmesini mi beklersiniz? Gazap mı beklersiniz? Azap mı beklersiniz? Bekleyin. İnna müntesirun. Biz de bekleyenlerdeniz diyor Allahu Teala. Söyle diyor Muhammed Aleyhisselam'a, söyle diyor bizlere, Müslümanlara ve o gün Muhammed Aleyhisselam, bugün yine Muhammed Aleyhisselam söylüyor ve biz de söylüyoruz. Bütün dünya beklesin iman etmek için azabı demeyelim. Bütün dünya, ey dünyalar gelin beklemeyelim azabı. Beklemeyelim ölüm meleğini. Beklemeyelim kıyameti. Bunlar kesin kes gelecek. Gelin şimdi iman edelim. Allah ve Resulü nasıl istiyorsa.
Gelin şimdi mümin olalım, Müslüman olalım, Allah'a teslim olalım. Allah ve Resulü nasıl yol açmışsa. Ve 159. ayet En'am suresi. İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şey. Ya Rab bizi affet ya Rabbi. Nasıl açıklayacağız ve nasıl ifade edeceğiz? Allah diyor ki Peygamber aleyhisselama, Allah diyor ki samimiyetle kendine iman eden Müslümana, dinlerini parçalayanlar, dinlerini ayrıştıranlar ve kendileri de grup grup olanlar, senin onlarla bir ilgin yoktur. Ya Rabbi sen bizi koru. Şimdi nasıl anlatalım? Ya Rabbi bizi affet. Dinlerini parçalayanlar, din o hale gelmiş ki kimileri dinin bir tarafını, kimileri öbür tarafını kabul ediyor, diğerlerini inkar ediyor. Ve bütün Müslümanlar paramparça olmuş. Yok, daha geniş anlayacak olursak bütün insanlar paramparça olmuş. Doğudan batıya binlerce, milyonlarca din ve felsefe. Bütün insanlık için. Müslümanlar için ise önce siyasal ayrışmayı söyleyeyim. Fas'tan, Moritanya'dan, Cezayir'den, Nijer'den, Nijerya'dan, Çad'dan, Somali'den, Habeşistan'dan, Mısır'dan, Türkiye'den, Azerbaycan'dan, Kafkaslar'da, Çeçenlerden, Çerkezlerden, Bosnalılardan, Boşnaklardan, Kosovalılardan, Türkmenistan'dan, Türkistan'dan, Doğusundan, Batısından, Kazakistan'dan, Endonezya'dan, Hindistan'dan, Pakistan'dan, Hindistan'a kadar bütün İslam dünyası paramparça olmuş. Bunların hepsi doğudan batıya, kuzeyde, güney hepsi tek bir kalp, tek bir gönül halbuki. Bugün ben Müslümanım diyenlerin hepsi oruç tutuyor. Bugün ben Müslümanım diyenlerin hepsi Allahu Ekber namaz kılıyor. Bugün ben Müslümanım diyenlerin hepsi Kabe'de hacca gidiyor ve Kabe'ye yönelip namaz kılıyor. Ama nasıl bir hayat ki, nasıl bir dünya ki bu saydığım coğrafyada yüzlerce belki yüze kadar varan İslam toplumları, biz Müslümanız diyenler ayrı ayrı ayrışmış. Her biri ben üstünüm, ben şerefliyim, benden başka üstün şerefli kimse yok diyor. Bu bir.
Ayrıca akide olarak, siyasal olarak ayrışmalar, mezhepler, ayrıca gönül ya da anlayış olarak, dini anlayış olarak ayrışmalar, tarikatlar, cemaatler ya da her ülkenin kendine mahsus ayrışmaları, ırkların ayrışması, şehirlerin ayrışması ya da siyasal demokrat düzenin partilerinin ayrıştırması. Şimdi bu ayrışmaların hepsinin olduğu bir dünyada Allahu Teala peygamberimize diyorsa ki dinlerini parçalayanlar, kimi ruhaniyeti almış, kimi maddeyi almış, kimi siyasetini almış, kimi namazını almış, kimi şunu, kimi bunu almış. Herkes ayrı bir dünyada. Bilim adamları ayrı bir İslam diyor, din adamları ayrı bir İslam diyor. Siyasetçilerin ayrı bir İslam'ı var, patronların ayrı bir İslam'ı var, ülkelerin ayrı bir İslamları var. Nedir bu? Şimdi Rabbim bunu dese, <coughs> niye böyle oldunuz? Ya da Muhammed Aleyhisselam'a bunu dedirtse, benim artık sizinle bilgim yok derse biz ne yaparız söyleyin. Halbuki bu kitap bir, bu peygamber bir. Hadi bu kitap peygamberi anlamıyoruz. Kur'an'ı da mı anlamıyoruz Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu? Namazı da mı anlamıyoruz Allahu Ekber derken hepimizin tek Rabbi ilah olarak evet dediğimizi? Haccı da mı anlıyoruz, anlamıyoruz Kabe'ye gitmemizi? Ya da orucu da mı anlıyoruz 15-20 saat bir insan nasıl oruç tutar, niye tutuyor? Müslüman olmayan bir kimse bunu yapabilir mi Allah için? Fakat buna bu kadar güzelliklerin ve bizi Müslümanca işte sen Müslümansın diyen özelliklerimizin olmasına rağmen bu ayrışmalar, bu fırkalaşmalar sadece bütün dünya ayrışması değil, ülkenin içinde, ülke değil, şehrin içinde, şehrin değil, mahallenin içinde, akrabaların arasında bir ailede bile bu ayrışmanın sebebi ne? Niye böyle oldunuz derse ne deriz? Diyor ki Allahu Teala, "Sümme innema emruhum ilallah." Bu ayrışmanın, bu hayatın sonunda kararını ben vereceğim. Sümme yunebbihum bima kanu yef'alun. Sonra onlara yaptıklarını haber vereceğim diyor Allahu Teala. Allah haber verecek. Nasıl değerlendirecek? 160. ayet. Men câe bil hasene, kim güzellikle Allah için, niyet Allah için, eylem Allah'ın istediği gibi bir hareket yaparsa felehu aşru emtâliha, ona 10 kat, bazen 700 kat daha fazla. Ve men câe bis seyye, kim bir kötülük yaparsa felâ yüzâ illâ misleha, aynen kötülüğün, günahın karşılığı tek bir günah, kötülüğün karşılığı tek bir günah ve hum lâ yuzlemun, kimse zulme uğramayacak der Allahu Teala.
Peki bu ayrışmanın içinde, bu fırkalaşmanın içinde, bu dünyanın bu perişan halinin içinde bize ne diyor Rabbim, ne deyin diyor? İmanımızı nasıl ifade edeceğiz? Gelin bunu Rabbimizin dediği gibi diyelim. Hiçbirimiz ben Müslümanım diyen bir Müslümanı ötelemesin. Bütün Müslümanlara gelin Allah'ın istediği gibi Müslüman olalım diyelim. Bütün insanlara gelin Allah'ın istediği gibi Müslüman olun diyelim. Peki bunu nasıl diyeceğiz? Kul de ki, Resul diyor, kul de ki beraber biz diyoruz. İnneni hedani Rabbi ila sıratın müstakim. Muhakkak ki Rabbim beni sırat-ı müstakime hidayet etti. İslam'a dosdoğru yola. Dinen bir din ki kıyemen kendi varlığıyla kaimdir. Başka bir dine, başka bir sisteme ihtiyacı yoktur. Bu din o kadar kapsamlı. Rabbim nasıl kayyumsa bir başkasına muhtaç olmadan bütün aleme hakimse onun dini de başka bir dine, başka bir felsefeye ihtiyacı olmadan bütün problemleri çözecektir. Nasıl mı? Yani İslam sosyalizmi değil, İslam demokrasisi değil, İslam liberalizmi değil, İslam laikliği değil, İslam Yahudiliği, İslam Hristiyanlığı değil. İslam İslam'dır ve bu Allah diyor ki bu İslam, dünya nüfusu bugün 8 milyar değil 80 milyar da olsa, problemler bugünün bu kadar 8 milyarın kareküpü de olsa, daha kat kat olsa bütün problemlerinizi çözebilecek bir dindir benim dinim diyor Allahu Teala. İşte biz böyle bir dine inandık. Bu din millete İbrahim, İbrahim'in dinidir. İslam hanifen peygamberler yoludur, fıtrata uygundur. Ve mâ kâne minel müşrikin, o müşriklerden değildi. Yani müşriklerden değildi demek İslam'ın dışında herhangi bir dinden değildi. Kul tekrar söyle. İnne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike le. Muhakkak ki namazım, kulluğum, ibadetim, bütün hayatım, ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. La şerike leh. Onun ortağı yoktur. La şerike leh. Evet, yanlış okumadım. Evet, inne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. Bireysel, toplumsal, ailevi, siyasal, ekonomik, nikah, talak, oyun, eğlence, savaş ve barış. Bir dünya hayatında ne varsa hepsi Allah adına yaşanacak ve Allah'ın istediği gibi, Efendimizin gösterdiği gibi olacak ve bu sözlerimiz de böylece gerçekleşmiş olacak. Allah'a ortak yok. Onun yerine bir dakikayı bile bir başkasına Bir coğrafi bir bölgede bir karış toprağı bile bir başkasına vermeye hakkımız yok. Ve bir zalik işte böyle ümirti emrolundum bunu söylemek ve böyle yaşamakla. Ve ene evvelül müslimin ve ben Müslümanların ilkiyim. Bütün insanlar Müslüman olsun da İslam'da eğer çıkar varsa o zaman Müslüman olayım değil. Kimse Müslüman olmadan ben Müslümanım. Dünyada tek Müslüman sensin olacaksın diyor Allahu Teala. Ve de evvelen Müslüminin bir başka anlamı, evet babamızın anamızın oğluyuz, kızıyız. Dedelerimizin, nenelerimizin torunuyuz. Hanımımızın kocasıyız, kocamızın hanımıyız. Oğullarımızın babasıyız, kardeşlerimizin kardeşiyiz. Alanların satıcısıyız, satıcıların alanıyız. Yönetenin yönetilenin yöneticisiyiz. Bunlar arzi şeylerdir. İlk önce Müslümanız. Baba olmazdan önce, oğul olmazdan önce, yönetmeden önce, yönetilmeden önce, alandan önce, satandan önce, savaşandan önce, savaştan önce. İlk işimiz Müslümanlık ve kimseyi beklemeden ben Müslüman olmak zorundayım dedirtiyor Allahu Teala. Ve Müslüman olmak neyi gerektiriyor? 164. ayet. Kul de ki egayrallâhi ebgî rabben ve huve rabbu külli şey. O Allah, o Allah bütün varlıkların Rabbi olduğu halde yaratan, yöneten, düzene koyan o olduğu halde ben nasıl ondan başkasını Rab kabul ederim? Yani Allah'ın rububiyetinin dışında bir kimse kalmıyor ki. Allah'ın ilahlığının dışında kimse kalmıyor ki. Allah'ın vekaletinin, vekilliğinin dışında hiçbir kimse kalmıyor ki. O kalanlara da ben Rab, ilah, vekil desem. Bütün hayatı düzenleyen o, yaratan o, öldüren o, diriltecek olan o, rızık veren o, şifa veren o, iyiye kötü götüren o, kötüye götüren o, özgürlük veren o, cezalandıran o ve mükafatlandıran o. Ondan başka ilah yok. Rab yoksa biz nasıl ondan başkasını, yani yaratan kendimizi ya da kendimiz gibi insanları Rab, ilah, vekil kabul edebiliriz ki? Vela teksibi küllü nefsin illa aleyha. Her nefis kendinin kazancının karşılığını görecek. Hepimiz ameliyle karşı karşıyayız. Hiçbirimize haksızlık yapılmayacak. Ve la teziru vaziratun vizra uhra. Hiçbir kimse diğer bir kimsenin yükünü çekemeyecek. Ne ana kızının, ne baba oğlun, ne hanım kocanın, ne koca hanımın yükünü çekip ya Rabbi bunun yükünü ben çekeyim, bunun yerine beni yak falan deme hakkı da yok. Zaten herkes yarın birbirinden kaçacak. Tümme ila rabbiküm merciüküm. Sonra dönüşünüz Allah'a. Feyunebbiküm bima kuntum fihi tahtelifun. Ayrılığa düştüğünüz bütün konuları Allah size haber verecek. Ayrılığa düştüğünüz bütün konular. Evet, bugün İslam dünyası, bugün bütün dünya milyonlarca düşüncenin, milyonlarca dinin, milyonlarca yolun kargaşası içinde. Hangisi hak, hangisi doğru, hangisi yanlış, hangisi batıl. Allah bunu söyleyeceğim diyor. Peki ne söyleyecek? Bu kitabı söyleyecek.
Eğer bu kitabı söylememiş olsa deriz ki ya Rabbi biz ne bilelim senin neyin hak neyin batıl kabul ettiğini. Neyin hak neyin batıl kabul ettiğini Allah biliyor. Bundan dolayı Efendimiz diyor yani duasında, Ya Rabbi bana hakkı hak olarak göster uyayım, batılı batıl olarak göster kaçayım. Rabbim de indirmiş Tebârekellezî nezzelel furkan. İşte hakkı hak, batılı batıl olarak gösteren bir kitap var. İşte sureyi okuduk Allah'ın izniyle ve hep okuyorsunuz, hepimiz okuyoruz. Baştan sona Kur'an hem hakkı ortaya koyuyor hem batılı. İslam'ın dışında hiçbir sistem, Allah'ın dışında hiçbir tanrı ilah kendisinin dışındaki sisteme özgürlük vermez. Ama Allahu Teala bütün dünyanın bütün felsefelerini, bütün dinlerini, Allah'a, peygambere, Müslümanlara savaşanların felsefelerini, dinlerini de burada anlatıyor. Kendisine yapılan sözleri, söylenen sözler, Resulüne söylenen sözler, Müslümanlara yapılan sözler, bunları söylüyor. Hiç çekinmiyor. Ben bunları söylersem bu insanlar onlara mı gider falan diye. Ama bugün bakıyorsunuz dünyada özgürlükçü sistemler biziz diyenler kendilerinden başka kimsenin söz söylemesine fırsat vermiyorlar. Zorbaca, zalimce bütün dünya halklarına bizim söylemimizi söyleyeceksiniz. Biz de dersek o olur diyorlar. Ve ne söyleyeceğini Rabbim nasıl karar vereceğini burada bildirmiş. Elhamdülillahi Rabbil Alemin'de minel cinneti ve nasa kadar, Muhammed Aleyhisselam'a inen ilk ayetten alaktan son gününe kadar 23 yılda nasıl yaşamış, nasıl bir sistemi oturtmuş, dünyaya örnek olmuş, bunların hepsi burada var. Ve Rabbim buna göre değerlendirecek ya da ise Rabbim bize haksızlık yapmış olurdu. Ve En'am suresinin son ayeti 165. ayet. Ve huvellezî cealeküm halâifel ard. O Allah sizi yeryüzünün halifeleri kıldı. Şimdi yeryüzünde biz varız. Allah'ın yeryüzünde halifeleri biziz. Allah bize bakıyor, bizi değerlendiriyor. Ve rafâ ba'dakum fevka ba'dın derecat. Hepimiz de ayrı ayrı yaratmış. Yaşımız ayrı, boyumuz ayrı, gücümüz ayrı, paramız ayrı, pulumuz ayrı, aklımız ayrı, zekamız ayrı, görüntümüz ayrı, her şeyimiz ayrı. Hiçbiri birbirine benzemez. Birbirinin tıpatıp aynı olan dünyada ne insan var, hatta ne bitki var ne hayvan var. Rabbimiz hepimizi ayrı ayrı yaratmış. Fakir demiş, zengin demiş, güçlü demiş, zayıf demiş, yaşlı demiş, genç demiş, çocuk demiş, ihtiyar demiş. Niçin? Niçin böyle yapmış? Hepimiz tek düze olsaydı, yani işte fabrikadan çıkan demir kütleleri gibi filan vesaire. لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. Verdikleriyle sizi imtihan etmek için Rabbiniz böyle yarattı diyor. Verdikleriyle bizi imtihan ediyor. Ben 5 kilo vurursam, 50 kilo vurursam 5 kilonun ya da 50 kilonun karşılığında hesaba çekileceğim. 50 kilo sırtlayabiliyorsam 50 kilonun karşılığında. Cebimde 50 dinar varsa 50 dinarın karşılığında. Boyun bu kadarsa bunun karşılığında. Bilgin bu kadarsa bunun karşılığında. Yani herkes Allahu Teala kendisine ne kadar nimet vermişse onunla değerlendirilecek. Rabbim bana 50 kilodan fazla yük taşıma gücü vermemişse niye 60 kilo taşımadın demeyecek. Adaletlidir, haktır Rabbim. Nasıl olacak bu iş? İnneke seri'ul ikab. Allah azabı, ikabı, cevap cezalandırması veya mahkemeye çıkartması çok süratlidir. Bir bakacağız ki bir gün hepimiz Allah'ın huzurunda mahşerdeyiz. Bundan şüphemiz yok. Ve innehu legafurun rahim. Ve o Allah gafur rahim. Ya Rab bağışla bizi. Nasıl değerlendireceğini Rabbim, yani şu anda dünya üzerinde bizden önce halifeler olan, bizden önce yaşayıp Allahu Teala'nın imtihan ettiği, değerlendirdiği toplumlar nasıl olmuş, nasıl yaşamış, Allah onları nasıl mükafatlandırmış, nasıl cezalandırmış, peygamberlere ne demiş, toplumlara ne demiş, onun cevabını da Elif, La, Mim, Bismillahirrahmanirrahim, Elif, La, Mim, Sad, Kitabun unzile ileyke felâ yekun fî sadrike haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil müminin. Peygamberler ve toplumların karşı karşıya kaldığı bir dünyayı, bizden öncekileri ve bize uygulanacak yasayı burada anlatacak, ahireti anlatacak ve diğer surelerde devam edip gidecek. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.